Sen ne diyorsun oğlum? He? Benim güzel çocuğum ne yapıyorsun? Abi nereye gidiyorsun? Babayı o kadar çok seviyorsun, omuzuna çıksın değil mi? Vah vah vah. Bu kadar da güzel olur mu bu öğretmenler gününde? Ne güzel öğretmenine saygı gösterirsin. Senin öğretmenin burada değil mi? Öğretmenler gününde öğretmenlere saygı göstermek lazım. Değil mi? He? Hadi bakayım. Hadi gidelim gidelim güzel. Hadi gidelim gezmeye gidelim. Ha? Gezmeye gidelim mi? Nereye gidek? Ne tarafa gidek? Mutfağa gidek mi? Mutfağa gideceğiz değil mi? Ne yapacağız mutfağa gidip? Hemen ne yapacağız mutfağa gidip? Ha, dolma yapacağız, dolma. Bugün dolma dolduracağız. Ondan sonra sen bana yardım edeceksin değil mi? Dolmalarımız da burada ha, hazır, tamam mı? Ya bunları yapacağız, dolduracağız. Bu çocuğum dolma da yapacak. Değil mi? Sen ne yaramazsın ula? Yaramaz deyip de senin kadrini kısmı, şeyini ben kırmayan ben. Sen çok akıllısın, çok. Her zaman böyle bana yardım ediyorsun ula. Ne kadar güzelsin sen. Senin güzelliğin ne kadar güzel biliyor musun? İşte böyle dolmamızı da yapacağız. Buraya getirdik. Değil mi? Çocuğum her şeyleri öğrendi. Öğretmenler gününde her şeyi öğrendi çocuğum. Dolma yapmasını öğretti babası. Dolma dolduracağız, yemek yapacağız, değil mi? He? Hadi gel, gel o zaman, hadi gel. Hadi gel bakayım, gel. Gel, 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 gel.